Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Sizlerle Koç burcu aylık burç yorumunu paylaşıyorum. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, 4 Eylül'de Jüpiter'in Boğa burcundaki geri hareketine başlamasıyla ekonomik koşullarınızı gözden geçirmeniz gerekebilir. Harcamalarınızın hangi yönde ağırlıklı olduğunu fark etmek, yaşayacağınız krizlerin önüne geçmenize yardımcı olacaktır. Her zaman kazanmakla kalmayıp kazancınızı iyileştirmek ve bunu devamlı hale getirmek için bir fırsat kollamalısınız. Gecikmiş ödemelerinizin tamamlanması, rahatınızı kaçıran sorunların çözülmesi bu döneme denk gelebilir. Yaşadıklarınızın sizi daha az sarsması vereceğiniz tepkilerle doğru orantılı olacaktır. Risk almak yerine mevcut durumla ilgilenmek, kazanılan imkanların değerini bilmek ve bunların nasıl kazanıldığını unutmamak yönünde bir çaba göstermeniz gerekebilir. Güneş ve Merkür'ün 6 Eylül'de Başak Burcu'nda bir araya gelmesiyle hayatınızı daha pratik ve verimli hale getirmek için bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Kendinizde bu gücü ve imkanı bulabildiğinizi görebilirsiniz. Sağlıklı yaşam denemeleriniz, seçeneklerinizi daha iyi anlama imkanınızın olması ve eksiklerinizi tespit etmek adına bu dönem sizin için faydalı olabilir. Rutinlerinizi yaşarken sizin neyin gerekli olduğunu, neyin sizin için artık önemini yitirdiğini de fark etmelisiniz. Zira her şey gibi rutinler de değişebilir. Bu değişimi takip etmek ve deneyimlemek için istekli olmalısınız. 15 Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ile beraber bir şeyler yapmak istedikçe engelleniyormuş gibi hissettiğiniz anların sonuna gelebilirsiniz. Her şeyi yerine koymak isterken önce yerleri, sonrasında da oraya koyacaklarınızı değiştirebilirsiniz. Bu da size yeni bir plan, yeni bir düzen getirecektir. Kendinizi buna ne kadar hazırladığınızı düşünmelisiniz. İyi düşünülmüş her detaya ihtiyacınız olabilir. Ekonomik koşullarınızı iyileştirecek sürprizler aslında sizin kendi çabalarınızla oluşan durumlar haline gelebilir. Kendinize, sinirlerinize, duygularınıza ve sağlığınıza hakim olmanız gereken bir süreçtesiniz. Yeri geldiğinde dinlenecek, yeri geldiğinde çalışacaksınız ve her iki aşamada da mutlu hissedebilmek için zihnen bunu çözebilmelisiniz. Çalışma ortamınızda ya da beraber iş yaptığınız kişilerle yaşanacak pürüzlere kafanızı yormamalısınız. Seçici tavırlarınıza baskın gelmesi sizi bazı dedikodu ve krizlerden koruyabilir. Siz de bu konuda kendinizi korumak için çaba göstermelisiniz. Zira alacağınız yeni sorumluluklar evinizde ya da iş ortamınızda gündeme gelebilecekler. Sağlık ve iyi yaşam koşullarınız gündeminizde oldukça yoğun yer tutacak. Serdiğiniz minderin rahatlığı ve bu minderi serdiğiniz yerin sağlamlığını önceliğiniz haline getirmelisiniz. Güneşin 23 Eylül'de Terazi burcuna geçişiyle beraber ikili ilişkilerin söz konusu olduğu alanlarda emeklerinizin karşılığını bulabilir, yanlışlarınızdan sıyrılabilir ve kendinizi bu anlamda yeni gündemlere taşıyabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz her konuda size birilerinin destek olabileceğini görmek bazı korkularınızı yeniden uyandırsa da akıllıca hareket etmek sizi zarara uğratmayacaktır. Bunun için de ilişkilerinizi nasıl geliştirdiğinize ve karşılıklı olarak ne kadar iyi hissettiğinize odaklanabilirsiniz. Beklentilerinizi ya da çalışmalarınızı belirgin hale getirmek noktasında soru işaretlerinizi siliyorsunuz. Ortaklarınız, hayatınızdaki insanlar, hatta sorun yaşadığınız kişiler konusunda bile herhangi kriterleri göz önünde bulundurmanız gerektiğine ikna olabilirsiniz. İyi niyetinizin ve çabanızın suistimal edilmediğini görmek istediğiniz önemli konuşmaların önünü açabilir. Bu sayede hem sosyal hem de ticari konularda adım atmanız kolaylaşabilir. Anlaşmalar, yeni iş projeleri, hukuksal konulardaki önemli dönüşler gündeminizde yer bulabilir. Duygularınızı paylaşmak, fikirlerinizi sunmak ve bunların doğru değerlendirebileceği alanları seçmek konusundaki engellerinizi aşıyorsunuz. Böylece duygusal konularda bir hamle yapmak adına fırsatlar bulabilirsiniz. Evlilik, ilişkilerinizdeki yeri ve dengeyi netleştirmek gibi konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Güvenebilmek ve sevebilmek yetinizi geliştirebilirsiniz. Kendiniz için bir şeyler istemek ve seçmek, hayatınıza dahil olacak insanları bulmakla ilgili tüm tereddütlerinizi yok edecektir. Hayatınıza kaldığınız yerden devam ederken bir daha aynı noktada takılıp kalmamanızı sağlayacak seçimler yapmamayı deneyimleyeceksiniz. Sizin için Yılın en belirleyici günlerinden biri olan 29 Eylül'de burcunuzda gerçekleşecek olan dolunay ile birlikte hayatınızda artık hiçbir şeyin aynı olmadığını ve olmayacağını görebilirsiniz. Daha hızlı ve akıcı gündemler, yeni gelişmeler oluşturabileceğiniz gibi geçtiğimiz yıldan bu yana süregelen konularında netlik kazanması söz konusu olabilir. Sabrınızın sonuna gelmiş gibi düşünebilirsiniz ancak bu sonun güzel başlangıçlara gebe olması için zincirleri kırarken kendinizi, çevrenizi kırmamaya özen göstermelisiniz. Yüksek bir enerji hissedebilir, fiziksel olarak yorgun düşebilirsiniz. Bu gibi durumlarda atılan taş ve ürkütülen kurbağa ile ilgili hesabı doğru yapmanız önemli olacaktır. İş projeleriniz, ilişkileriniz, bedensel durumunuz ve fiziksel sağlığınız gibi konular önceliğiniz haline gelebilir. Özellikle kariyer noktasında hak ettiğinizi düşündüğünüz noktaya ulaşmak için son dokunuşları yapabilirsiniz. Sorumluluklarınız bunları yerine getirmenin ya da getirmemenin sonuçlarına göre değişebilir. Kendinizi bu değişime adadığınızda beklentilerinizin birebir gerçekleştiğini görebilirsiniz. Hayatınızın iplerini kendi elinize aldığınızda, sizi bağımlı hale getiren konularda yetilerinizi geliştirdiğinizde yeni deneyimler yaşamınızda olası hale gelecektir. İkili ilişkilerde önemli konuşmalar yapmak, tarzınızla ya da yaşadığınız koşullarla ilgilenmek, her ne kadar kendinizle baş başa olduğunuzu düşünseniz de yanınızdaki insanların varlığını ve etkisini hissetmek isteyebilirsiniz. Bu kez bunlar için daha cesur ve geçerli sebeplerle ilerleyecek olmak iyi neticeler almanızı kolaylaştıracaktır.
Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka aylık burç yorumları videosunda görüşmek dileğiyle. Şimdi hoşçakalın.